Bay Bomik, başlayın rica ediyorum.
Küçük hanım, siz isteyin benden, Pari'nin yemeğine basayım baharatı, ne güzel olur, neler yaparım neler.
Hayır.
Neden?
Annem hep der ki, misafirleri Tanrı gönderirmiş.
Ha? Ha?
Yani saygılı olmalıyız.
Ha.
Anirudh neden herkesi bize çağırdı acaba?
Biliyorsunuz benim aniden Bondita'yı aramak için gitmem gerekiyordu. Yani yarım yamalak kalan çok şey oldu. Şimdi her şeyi tamamına erdirmek istiyorum.
Pari'yi uzun zamandır tanıyorum. Çayına süt konmasından hoşlanmadığını çok iyi biliyorum. Onu içemeyecek.
Bondita'ya karşı temkinli olmalıyım. Gerçekten kör olmadığımı biliyor. O yüzden de gözü üzerimde.
Bondita, lütfen gel otur. Sen de bizimle yap kahvaltını. Otur hadi. Artık toplumun gözünde işler resmiyete kavuştuğuna göre bizi daha fazla sıkıştıramayacaklar. Mini'nin babası da sorgu sual etmez, öyle değil mi? O yüzden Diwali Festivali'nden hemen sonra Mini'yi Londra'ya götürmek istiyorum. Gözlerini tedavi ettirmek için.
Ya, bu harika bir haber.
Sana nasıl teşekkür edebilirim Anirudh, gerçekten bilmiyorum.
Hadi ama Mini, sen benim için çok şey yaptın. Hatta Bondita için de. Bu iyiliğini nasıl unuturum?
Avukat bey. Hani sana söylemiştim ya.
Bondita, büyükler konuşurken küçükler susar. Hı? Otur bakayım. Her neyse. Sorumluluğum ikiye katlandı artık. Olay sadece Mini'nin gözleri değil. Fakat amcamın izzeti ve onuru da. Amcamı köylülerin önünde küçük düşürmüştün, öyle değil mi? Mini, amcam senden özür de dilemişti, yanılıyor muyum? Ben hayatımda amcamı hiç böyle çaresiz ve yenilmiş görmemiştim. Her şeyi çok iyi hatırlıyorum.
Hayır, canım geçmiş geçmiştir. Bırakalım artık. Geçmişi unutup Sodamini ile senin geleceğini konuşmalıyız. Öyle değil mi?
Haklısın Bomik amca. Amcam hep derdi ki, Toprak Bey'i hesabını kitabını yarıda bırakmaz. Asla bırakmaz. O yüzden Mini Hanım, şimdi Londra'ya gidiyoruz. Hı?
Tamam Anirudh, bugün hemen başlarım toplanmaya. Pek fazla vaktimiz de yok, öyle değil mi?
Bihari, sen de benim bavulları hazırlarsın.
Avukat bey. Sana söyledim. Peri ablanın gözleri hala görüyor.
Bondita, şimdi doktor mu oldun bize? Mini'nin gözleri hakkında ne fikrin olabilir? Sence doktorlar Mini'nin babası ve hatta kendisi bize yalan mı söylüyor? Bunu mu diyorsun? Sen hiç merak etme. Londra'da tedavi gördükten sonra Mini'yi geri getirince her şeyi anlayacaksın, tamam mı? Hı? Haksız mıyım Mini? Bihari, lütfen bavullarımı hazırla. Ayrıca siyah paltomu da koy çünkü Londra soğuktur.
Evlendikten sonra gitseniz daha iyi olurdu Anirudh.
Kusura bakma Bomik amca. Ama önce herkesin gözü açılsın istiyorum. Pardon. Yani önce Mini bir iyileşsin de bir görmeye başlasın. Onu diyorum. Evet. O vakte kadar başka hiçbir şey düşünmek istemiyorum.
Anirudh, beni ne kadar da düşünüyorsun.
Mini, sen de beni düşündün hep.
Bay Bomiki, buyurun hadi biz gidip biraz iş konuşalım. İzninizle.
Mini,
Evet.
seni eve bırakmamı ister misin?
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.